Merhaba arkadaşlar, ben Şevket Hoca. Yeni bir derste yine karşınızdayım. Bugünkü dersimiz kondansatörler, diğer ismiyle sığaçlar olacak. Ee, birkaç gündür ara vermek zorunda kaldık. Ee, biraz geciktiğimizi düşünüyorum ama hemen hızlı bir girişle konumuzu tamamlayıp ardından da ne yapacağız? Tabii ki soru çözümü yapacağız. O zaman başlayalım. İlk ifademiz kondansatörler sığaçlar adı altında. Sığa demek ne demektir? Onu bir tanımlamaya çalışalım. Elektrik yükü depolayabilme kapasitesine biz ne diyeceğiz? Sığa diyeceğiz. Başka bir ifadeyle de ya da a burada da anlaşılacağı gibi buna ne diyebilirsiniz? Kapasite adını verebilirsiniz. Ne ile gösteriliyor? C denilen bir ifadeyle gösterilir. Sembolü C'dir. Devredeki görünümü de nedir? A bu şekilde olacaktır. Tabii ki pile benziyor ama her iki ucu da birbirine eşit şekilde olmak zorunda. Birimi de ne olacaktır? Birimi de farad'tır gençler. Ve F şeklinde de gösterilmiş olacaktır. Nasıl bir büyüklük? Skaler bir büyüklüktür. Bu farad dediğim ifadenin birazdan neye bağlı olduğunu göreceğiz ama şu an için uluslararası birim sistemine göre sığacın ya da sığanın birimi ne olacaktır? Farad ifadesi olduğunu unutmayacağız. Burada değişik değişik tanımları var sığa için. Yani farklı farklı tanımlayabilirsiniz. Bunu günlük hayatta mesela bir odada yerleşebilecek insan sayısı, işte odanın kapasitesi şeklinde söyleyebilirsiniz. Biz bazen öğrenci için de söylüyoruz, kişi için de, öğretmen için de söyleyebiliyoruz. Bunun kapasitesi geniştir, bunun kapasitesi çok yüksek ama çalışmıyor şeklinde. Yani depo edebilme alanı demektir. Ha bu arada yükü depolayabilen bir ifade varsa bu aynı zamanda enerji de depolayabiliyor mu? Tabii ki oralara geleceğiz. Adım adım gidiyoruz. Başka bir tanımla demişim. Nasıl bir şey olmuş? bir volt potansiyel farkı altındaki bir levhada bir kulomluk yük depolayabilen kondansatörün sığasına bir farad sığa adını vermiş olacağız. Yani kısacası bir volt, bir daha söylüyorum, farkı altındaki bir kulomluk yükü depolayabilen kondansatörün sığasına bir farad ifadesi olduğunu söylemiş olacağız. Peki elektrik yükü depolayan araçlara ise sığaç adını verir. Yani o kapasite, o alana sığa adını veriyoruz. Bu işlemi yapan araçlara da, gereçlere de ne diyeceğiz? Sığaç ya da başka bir deyişle ne diyeceğiz? Kondansatör adını vermiş olacağız. Günlük hayatta en çok kullandığımız ifadelerden bir tanesidir ya da malzemelerden bir tanesidir sığaçlar olarak. Peki devam ediyorum. Nasıl devam etmişiz?
Kısacası başka bir tanım eklemişim. Yükün potansiyele olan oranına da sığa denir. Yani direkt şu ifadeyi de kullanabiliriz. Yük ve potansiyel. Zaten potansiyel fark demek şu demektir. Bir pilde e, üreteç anlamını taşıyan değer demektir. Ne kadar fazlaysa yük o kadar fazla olacaktır. Yani yükün potansiyele oranı Q bölü V oranı her zaman burada kime eşit olacaktır? Tanjant alfaya. İşte bu sabit bir değer olmak zorunda. Bu sabite de biz ne diyeceğiz? C denilen bir ifade söyleyebileceğiz. Yani sığa adını vermiş olacağız. Öyleyse meşhur bir matematiksel bağıntıyı çıkarmış olabiliriz. Q eşittir içler dışlar çarpma işlemi yaptığımda V çarpı C denilen bir ifade çıkmış olacak ki çok önemli, bu konuyla ilgili en çok kullanacağımız matematiksel bağıntıdır. C dediğim nedir? Sığadır. Birimi neydi? Farad. V dediğim potansiyel fark gençler. Potansiyel fark. Birimi ne olacak? Volt olacak. Q dediğimde zaten yüktür. Yükün birimi de ne olacaktır? Coulomb, yani Coulomb ifadesi olmuş olacak. Öyleyse farad aynı zamanda burada çekersem eşit olacak. Coulomb bölü kim olduğunu söyleyebiliriz? Volt olduğunu da söyleyebilir miyiz? Bir diğer birim ifadesi de şu şekilde olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani faradın birimi aynı zamanda Coulomb bölü volt ifadesi olarak karşımıza çıkar ve ona göre yorumlayacağız. Ha bu arada sığacın buna bağlı olmadığını göreceğiz. Yani böyle bir matematiksel bağıntı. Bunlar kendi arasında değişir. Bunlar birbirine bağlı olarak değişecektir. Ve her zaman bu oran ne olmak zorundadır? Sabit olmak zorunda. İşte bu orana biz ne diyoruz? Sığaç ifadesini ya da sığa ifadesini kullanabiliyoruz. Peki hemen yan tarafta şöyle bir ifade daha ekledim. Adım adım gideceğiz. Çok önemli şeyler var bu konuyla ilgili. Ama konunun bütün detayını anlatmaya çalışacağım. Konuyu dinledikten sonra herhangi bir şekilde bir sıkıntınızın olacağını düşünmüyorum. Lütfen iyi bir şekilde dinleyin ve sadece ne anlattığımızı dikkatli bir şekilde algılarsak soru çözümü daha rahat olacaktır. Konu da tamamen pekişmiş olacaktır. İletken küresel cisimlerde sığa demişiz. Şimdi iletken küresel cisimlerde yükler nerede toplanıyordu? Dış yüzeyde toplanıyordu biliyorsunuz. Çünkü birbirini itiyorlardı. Potansiyelimiz vardı. Bir önceki videolarda eklidir. Noktanın potansiyeli, kürenin potansiyeli şeklinde. Potansiyeli biz nasıl hesaplıyorduk? K çarpı Q bölü merkeze olan uzaklığımız, yani R denilen bir ifade. Bu arada her yerde potansiyel aynıydı. Dışarı gittikçe potansiyelimiz azalıyordu.
Ben burada ne yapmak istiyorum? Q bölü V'yi elde etmek istiyorum. Neden? Çünkü yükün potansiyeli oranı bana sabit bir değeri verecektir. Burada değişikliği yaptığımda R bölü K, işte bu orana biz her zaman sabit, bu sabite de biz ne diyoruz gençler? Sığa adını vermiş olacağız. Öyleyse bak bu sabiti kendim ekliyorum. Yani bu oranlar birbirleriyle orantılı olmak zorunda. Öyleyse küresel cisimlerde sığaç dediğimiz ifade R bölü ne olur? K denilen bir ifade olur. Demek ki küresel bir cismin sığasını istediğinde sen direkt yarıçapla orantılı olduğunu söylemen yeterlidir. Bu yarıçap, bu da K dediğim neydi arkadaşlar? Coulomb sabiti olduğunu biliyordum. Ortamın dielektrik sabitine bağlı olarak değişiyordu. Bilgimiz olsun. Bu tür durumlarda çok fazla göreceğiniz bir ifade değil ama sorularda görürsünüz. İşte küresel iki tane cismin sığasını karşılaştırınız şeklinde gelir. Yoksa direkt ifade olmaz tabii ki. O zaman bu değerlerin hepsini yapmak zorundayız. Bunun birimi tabii ki metredir. Bunun da birimi ne olur şu an? Metre bölü farad olur. Farklı farklı bir, bir sürü şey yazabilirsiniz. Peki hemen altına şöyle bir tane örnek yazarsak. Bir tane küre çizdim. Bunun yer çapına ne diyelim? R diyelim. Burada bir tane küre daha çizeyim. Bunda yer çapına gençler üç tane R diyorum. Bunun yüküne artı üç Q diyorum. Bunun yüküne eksi yirmi tane Q denilen bir ifade diyorum. Buna C X diyorum. Buna C Y diyorum. C X bölü C Y oranını istese biz ne yapacağız? Sakın ha yüke aldanmanıza gerek yok. Ne yapacaksınız? Küresel cisimler değil mi? Evet. O zaman C X dediğim ifade R bölü K olacak. Yani bir tane C iken C Y dediğimiz ifade üç R bölü K, yani üç tane C olacaktır. O zaman küresel cisimlerde bir daha son kez tekrar ediyorum. Sığamız yarıçapla ne olacaktır? Yarıçap ile orantılıdır diyeceğiz. Demek ki bu tür sorularda herhangi bir şekilde yüke girmeme gerek yok. Tamamen yarıçapa bakarak ne yapabiliyorum? Yorumumu yapabiliyorum. Yarıçapla orantılı olarak ben sığayı bulmuş olacağım. Peki diğer ifademiz sığaç. Sığa ayrıdır, sığaç ayrıdır. Sığaç bir alettir, bir gereçtir, bir araçtır. Sığa ise kapasite, alan demektir. Tamam mı gençler? Şimdi şeklini çizmeye çalıştım. Umarım çizmişimdir. Elektrik yükü depolamaya yarayan araçlara ne diyormuşuz? Sığaç adını veriyoruz. Ya da ne diyeceğiz? Kondansatör adını vermiş olacağız. Sığaç dediğim olay budur.
İki tane paralel levha yerleştiriyorum. Araya da yalıtkan dediğimiz bir madde, yalıtkan yani epsilon sıfır dielektrik sabiti dediğimiz havanın dielektrik sabiti ya da işte cam koyabilirsin, plastik koyabilirsiniz, başka bir şey koyabilirsiniz. Tamamen yalıtkan özelliği olması gerekiyor ve levhaların yüzey alanına da ben ne demişim? A ifadesini kullanmışım. İşte burada yükü depolayabilme aleti olarak karşımıza çıktığında biz buna ne diyeceğiz? Sığaç ifadesini kullanacağız. Epsilon sıfır nedir diye yazmışım, yani tanımını yapalım diye. Bu ortamın ortamın dielektrik sabitidir. Dielektrik sabiti. Çünkü birazdan bunlara bağlı olarak değişiklik göstereceğiz. Onları kullanacağız. Ve genel olarak değeri hatırlıyor musunuz? Ee, elektriksel kuvvette K denilen bir ifade bir bölü dört tane pi epsilon sıfır yazıyorduk ya. İşte o demektir. Burada şunu söyleyebiliriz. Yalıtkan özellikle orantılıdır. Yani epsilon sıfır değeri arttıkça yalıtkanlık artar. Ya da yalıtkan maddelerin epsilon sıfır değeri daha büyüktür. Genellikle havanınki yaklaşık bir olarak alınır diyelim. A dediğim levhanın yüzey alanı. Levhanın yüzey alanı. Yüzey alanı dediği için birimi ne olacaktır? Metrekare şeklinde olmuş olacaktır. D dediğim ise levhalar arası uzaklık. Levhalar arası uzaklık. Bu da tabii ki bir metre şeklinde yazılmış olur. Bunu niye tanımladım? Çünkü birazdan sığacın bağlı olduğu değişkenler nelerdir? Bunlar bize lazım olacak. İki tane paralel levhayı yerleştirdim. Bu paralel levhalar arasında yükü depolayabilme özelliğim olacaktır. Ona göre yorum yapacağız. Ve burada devam ediyoruz. Neler yazmışız? Yalıtkan bir madde konulup levhalar yüklenir diyoruz. Ki zaten yalıtkan dediği epsilon sıfır. Yalıtkan bölgede düzgün bir elektrik alanı oluşur. Şimdi buralar yüklenecektir. Bu tarafa doğru artıdan eksiye doğru ne oluşuyordu? Bir elektrik alan oluşuyordu. İşte bu elektrik alan içerisinde ben yükü depolayabilirim. Sığaçların çeşitleri var. Silindirik olan çeşidi var. Küresel olan çeşidi var. Paralel olan var. Ee, üç tane çeşidi var. Biz hangisini inceleyeceğiz? Müfredatımıza dahil olan paralel sığaçları tek işleyeceğiz. Yani silindirik ve küresel olanlar bizim müfredatımızın içinde değil, üniversite konularıdır. O yüzden onlara dokunmuyoruz. Bir başka bir ifade, paralel levhalara aynı zamanda ne diyormuşuz? Armatör adını da veriyormuşuz. Bilginiz olsun. Sığacı mümkün olduğu sürece tanımlamaya çalıştım. Peki sığacın bağlı olduğu değişkenler nelerdir? Yani C dediğim ifade neye bağlı olarak değişir? Ona bakacağız. Birinci ifade.
Şimdi gençler ben bunu yüklemeye çalışacağım. Birazdan yükleme durumu da olacaktır da. Yüklediğimi varsayıyorum. Levhanın yüzey alanı ne kadar geniş olursa o kadar çok yük depo edebilir miyim? Edebilirim. O zaman yüzey alanı ile ne olacaktır? Yani C neye bağlıdır diyoruz. C neye bağlıdır? Noktalı virgül diyelim. Ve burada kesinlikle A ile orantılıdır diyeceğiz. A ile orantılıdır. Yani yüzey alanıyla. Levhalar birbirinden uzaklaştıkça onları orada depolayabilme, çünkü zıt yükler olacaktır. Bunlar bir yerde sıkıştırması gerekiyor. O özelliği, o kuvvet e, değeri azalacağından dolayı D ile ters orantılıdır. Ters orantılıdır. Epsilon sıfır ise bununla orantılıdır. Niye? Çünkü ne kadar çok yalıtkan madde olursa yüklerin geçişini engelleyecek ve yükün orada bitmesini e, engellemiş olur. Daha çok depolamasını sağlamış olacaktır. O zaman C dediğim ifade eşittir. Bir diğer matematiksel bağıntımız epsilon sıfır A bölü ne olacaktır? D denilen bir ifade olacaktır. Ve gençler çok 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 önemli diğer ifademiz budur işte. Bunların tanımını bir önceki sayfada yapmışım. A'nın ne olduğunu, metrekare yüzey alanı olduğunu, bu ortamın dielektrik sabiti olduğunu biliyoruz zaten. Dielektrik sabiti. Bu da aradaki mesafe. Aradaki mesafenin de metre olduğunu biliyorum. O zaman epsilon sıfırın, bu da zaten farad'tı. Epsilon sıfırın birimini alırken şunu söyleyebiliriz. Farad bölü metre olduğunu da söyleyebiliriz. C'nin bağlı olduğu değişkenler sadece ve sadece bunlardır. Yani bir önceki değerimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Q eşittir V çarpı C. Burada sakın ha, C bunlara bağlı değildir. Bunlar kendi arasında değişiklik gösterecektir. C'nin bağlı olduğu levhanın genişliği, levhaların birbirine yakın ya da uzak olması ya da aradaki ney? Yalıtkan maddenin özelliği. Bunlara tek bağlı olarak değişecektir. Lütfen dikkat edelim, başka bir şeye bağlı değildir. Bilgimiz olsun. Peki örneğimizi yazdık. Örnekte ne var? Hemen şöyle bir ifade var. C X'i alıyorum. Ee, bunların alanlarını ben ekleyeyim. Bu A kadar alan olsun. Bu da A kadar alan olsun. iki tane epsilon sıfır çarpı A bölü D kadar olduğunu söylüyor. C Y'ye bakıyorum. Bir tane epsilon sıfır A bölü iki tane D olduğunu söyleyebiliyorum. Bunların oranını istemiş. Hemen oranlayabiliyorum. Şunlar gider gençler. Şu epsilon sıfırlarda gider mi? Evet. Cevap ne çıkmış olacaktır? dört ifadesi çıkmış olacaktır. Bu kadar basit mi? Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Tamamen sığaçların şu ana kadar neye bağlı olduğunu öğrendik ve yükün potansiyele olan oranının sabit olduğunu, bunun da bir sığa ifadesi olduğunu söyledik ve bunlar dışında hiçbir şekilde değişmeyeceğini de söyleyebildik. Şimdi bir adım daha ilerliyorum. Bakalım neler yapmışız.
Bir sığacın yüklenmesi nasıl olacak ona bakacağız. Şimdi sığacımızı bu şekilde çizdim. Pile bağladık gençler. Artı uç eksi uç denilen ifade. Şimdi elektronlar potansiyelin az olduğu yerden çok olduğu yere doğru hareket ederler. Burası potansiyel az olduğu için ki artı yükte taraf eksi yüke göre, yani eksi tarafa göre potansiyeli daha fazla. Burada elektronlar hareket edip bu levhada ne biriktirecektir? Eksi yükler biriktirecektir. Peki burada da o zaman burada elektronlar azaldı ya. Buradaki elektronlar da buradan bu tarafa doğru akacağından dolayı burası da ne ile yüklenmiş olacaktır? Artı ile yüklenmiş olacaktır. Yani şuna dikkat edeceğim. Sığaçlar yüklenirken bir tarafı artı ile yüklenmiş olacaktır. Bir tarafı ne ile yüklenmiş olacak? Eksi ile yüklenmiş olacaktır. Bu da sistemi tekrar ediyorum. Potansiyelin az olduğu yerden çok olduğu yere doğru elektron hareket akışından dolayı yüklenmiş olur. Ne zaman ki, ne zaman ki gençler üreticinin potansiyeli ile bu arada depolanan potansiyel ifademiz, yani yükten dolayı sığacın potansiyeli birbirine eşit olur. O zaman yük akışı ne olmuş olacaktır? Bitmiş olacaktır. Artık mesela diyelim ki yük akışı bitti ya. Siz bu sığaçları yüklü hale getirdiniz. Aradaki D kadar mesafe var ve burası epsilon sıfır denilen dielektrik. Buralar neyle yüklü? Artı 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 eksi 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 ile yüklü. Bu taraf artı Q ise bu taraf eksi Q kadar olduğunu söyleyebileceğiz. Levhada biriken yük ya da sığacın yükü istediğinde birinin yükünü almanız yeterlidir. Yani artı Q kadar diyeceksiniz. Ama toplam yük derse her zaman sıfırdır, bilginiz olsun. Peki yük ne zamana kadar dolar? Yani bunlar ne zamana kadar dolar? Parabolik olarak gelir, zamana bağlı grafiğini çizmeye çalışayım. Şurası benim yük dediğim ifade. Artık bir yerden sonra sığaçlar tamamen dolduktan sonra sen istediğin kadar pile bağla, hiçbir şekilde alan dolduğu için yük akışı olmayacaktır. Yani yükümüz dolu olmuş olacaktır. Bunu günlük hayatta biz mesela telefonları şarja takıyoruz. yüzde yüz dolduğunu söyledikten sonra istediği kadar takılı olsa da herhangi bir şekilde yük akışı olmayacak. Hatta zorlarsan şu aradaki dielektrik sabitine ne yapmış olursun? Zarar vermiş olursun. Tabii ki bunlar arasında ne oluşuyor? Artıdan eksiye doğru düzgün elektrik alan oluştuğunu söyleyebiliriz. Burada düzgün elektrik alanımız oluşuyor. Bu düzgün elektrik alandan dolayı zaten elektrik yükleri depolanıyor. Onu söyleyeceğiz. Elektrik alanımızın değeri de hatırlıyor muyuz? Paralel levhalarda potansiyelin levhalar arasındaki uzaklığa bağlı olduğunu da söyleyebiliyorduk. Yeri geldiğinde zaten hatırlatacağız. Yük ile potansiyelimiz de bir önceki sayfada da vardı. Bunlar da birbirleriyle orantılı olacaktır. Potansiyel artarsa yük artar.
Potansiyel azalırsa yük azalır şeklinde bir yorum yapabileceğiz. Zaten bunların da birbirlerine oranı bana sığacı da verdiğini söyleyebiliyordum. Q eşittir V çarpı C denilen bir ifade olduğunu söyleyebiliyoruz. O zaman iki tane önemli ifadem var. Bu iki önemli ifadeyi unutmayacağım. Bir, sığacın bağlı olduğu değişkenleri istediğinde epsilon sıfır çarpı A bölü D olduğunu lütfen unutmayınız. İkincisi, yük ile ilişkisi sorulduğunda Q eşittir V çarpı C denilen bir ifade olduğunu da unutmayalım. Şu ikisi bizim için önemli olan ifadelerdir. Buna göre yorum yapacağız. Yani ne kadar yük depolayabilir dediğinde yükümüz kimle orantılı olacaktır? Sığacın büyüklüğüyle de orantılı olacak. Sığaç büyükse çok yük depolanır, küçükse az yük depolanır. Onu bilmemiz lazım. Peki. Devam, neler söylemişiz başka? Şu, yani aslında söylediğimi bir de yazıya dökmüşüm. Levhalar artı ve eksi yükle yüklenirken devrede akım oluşur. İlkin akım oluşur. Bu elektronlar hareket ettiğinden dolayı elektronlar hareket ettikçe tabii ki akım oluştuğunu söyleyebiliriz. Üreticinin potansiyeli sığanı, sığacın potansiyeline eşit olduğunda sığaç tamamen yüklenmiş olur ve devrede akım ne olacaktır? Kesilmiş olur. Gençler burada da bir kez daha söylüyorum. Eğer bu tamamen dolarsa dolduktan sonra bizim potansiyellerimiz birbirine eşit olur ve artık bu devrede kesinlikle akımın geçmesine izin vermeyecektir. Sığacın yüklenme işlemi tamamlandıktan sonra sığaç doğru akıma karşı sonsuz dirençli olur. Yani sığacı doldurduktan sonra herhangi bir şekilde o sığaçta elektrik akımı geçmeyecektir. Devam. Örnek hemen ekledim şu örneğimizi nasıl yapacağız şeklinde. Bir tane e, pilimiz var artı eksi, bir tane de ne var? Sığaç var. Hemen onun diğer tarafına da bir tane lamba bağladık. Lambanın yanma durumu ile ilgili neler söyleyebiliriz? Şunu söyleyebilirim gençler. Sığaç dolana kadar akım buradan gidecek ya. Çünkü bu taraftan elektronlar hareket ediyordu biliyorsunuz. Akım da elektronların tersi yönünde hareket eder. Böyle de bir akım dolaştığını söyleyebilirim. O zaman lamba, lamba ilkin ışık verir. İlkin ışık verir. Zamanla ışık değeri şiddeti ne olacak? Azalacak, azalacak. Kondansatör dolduktan sonra lamba söner. O zaman sığaç dolduktan sonra dolduktan sonra lamba ışık vermez. Çünkü neden? Sonsuz direnç gibi davranır. Onu bileceğiz. ÖSYM'nin en çok sevdiği sorulardan bir tanesidir. Yine soru çözümlerinde değineceğiz tabii ki bunlara. Şu ifadeyi her zaman bize söylüyor. Hangi lambalar sonsuza dek ışık verir? Yani sonsuza dek derken pilin bitmeyeceğini varsayarak söylüyoruz. Öyleyse eğer doğru akım bağlıysa, ki bu doğru akımdır, pil doğru akımdır.
Ee, üreteç dolana kadar lamba ışık verir. Üreteç dolduktan sonra lamba kesinlikle ışık vermeyecektir. Bilginiz olsun. Peki bir notumuz var. Notumuzu hemen okuyorum. Bir sığacın yükü denildiğinde levhalardan birinin yük miktarı kadardır. Yani burası artı artı eksi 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 oluyordu ya. İşte burası artı Q kadar oluyordu. Burası eksi Q kadar oluyordu. Bir tanesini almanız yeterli. Q kadar olduğunu söylüyoruz. Ama toplam yük denildiğinde daima sıfır olacaktır. Çünkü neden? Artı Q eksi Q eşittir sıfır ifadesi olduğunu söyleyebileceğiz. Bilgimiz olsun. Hemen bu örneği verdikten sonra aslında ne yapalım? Bir örnek, evet. Şu örneğimizi bir çözelim. Ondan sonra ikinci video ile devam edelim buradan. Üreticinin gerilimi üç katına çıkarılırsa, yani üç V yapılırsa Q ve C ifadesi nasıl değişir? Hemen gençler şunu hatırlamanız lazım. Q denilen ifade eşittir V çarpı C. Bunu biliyorum eyvallah da ama C'nin de kendine has bağlı olduğu ifadeler vardı. Özellikle bu soruyu yazdım ki karıştırmayalım. Bakın burada levhalarla ilgili yüzey alanı değişiyor mu? Hayır. Aradaki mesafe değişiyor mu? Hayır. Epsilon sıfır değişiyor mu? Hayır. Yani araya bir madde koyuyor muyum? Hayır. O zaman C değişmez gençler. C değişmez. Sen potansiyeli üç katına çıkarmışsın. üç V mi yapmışsın? O zaman yükü ne olur? üç Q olur. Bu da üç Q olur şeklinde bir yorum yapacağız. Yani potansiyeli kaç katına çıkarsan yük de o kadar katına çıkar ifadesini kullanabilir miyiz? Kesinlikle söyleyebiliriz. Peki özellikle C'nin bunlara bağlı olmadığını bilin diye yazdım. Bir diğer örneğimiz ne demiş hemen görüyorum. Levhalar arasına dielektriği epsilon sıfırdan büyük bir madde konulursa. Şimdi gençler bak burada levhaya etki ediyorsun. Hemen epsilon sıfır çarpı A bölü D denilen bir ifade. Diyor ki epsilonu ne yap? Arttır diyor. O zaman senin sığa değeri ne olmuş olacak? Artmış mı? Evet, bu artar. Peki diğer tarafta Q denilen ifade V çarpı C ifademiz yok muydu? Vardı. Burada sığayı ben ne yaptım? Arttırdım. Peki pilim aynı pil değil mi? Pil değişmiyor. Burası sabit gençler. Yani V dediğim ifade değişmez. Niçin? E çünkü aynı pile bağlıyım da o yüzden. Sen levhayla istediğin kadar oyna. Onun bedelini kim ödeyecektir? Yük ödeyecektir. O zaman bu sabitse C arttığına göre yükün de ne olması lazım? Artar ifadesini ekleyeceğiz. Burası artar yorumunu yapacağız. Bu E dediğim kim? Elektrik alanı. Elektrik alanımızın değeri hemen hatırlıyorum potansiyelin levhalar arasındaki uzaklığa bağlıydı. Burası sabit miydi? Evet. Levhalar arasındaki uzaklık değişiyor mu? Hayır. O zaman E dediğim ifade de ne olmaz gençler? Değişmez yorumunu yapabilir miyiz? Evet. Sen bu epsilon sıfırı arttırdığında aslında ona karşı bir elektrik alan oluşur ama yükün artmasıyla yine E değerimiz ne olmayacaktır? Değişmeyecektir. Güzel bir soruydu, bilginiz olsun. Pil bağlıysa hiçbir zaman pilin değeri değişmeyeceğini bilin. Peki.
Gençler bu iki soruyu da çözdükten sonra bir ara verip sonra diğer videodan devam edeceğiz. Çok uzun olmasın. Sığaç yüklendikten sonra üreteç bağlantısı kesildikten sonra diyor levhalar arasındaki uzaklık arttırılırsa. İki sonra kullanmışım neyse. Yani ben bunu yüklüyorum. Buralar artı yükle yüklenmiş. Buralar eksi yükle yüklenmiş. Sonra pilden ayırmışım. A bu ara getirmişim. Burada bir enerji depolamış mıyım? Evet. Bu enerji depoladığım ifadeyi ne yapacağım şimdi? Kullanmaya çalışacağım. Ama ne diyor? Levhalar arası uzaklık arttırılırsa yine C'yi hatırlıyorum. C eşittir epsilon sıfır A bölü D denilen bir ifade. Var mı böyle bir sıkıntımız? Yok. D artarsa, gençler D artarsa sığacım ne olacak? Azalır. O zaman C denilen ifadenin azalır olduğunu söyleyebilirim. Yine Q eşittir V çarpı C ifadesi vardı. Burada da daha önce pilden dolayı benim depoladığım yük belli. O zaman benim yüküm değişmez gençler. Yüküm sabit. Niçin? E ben potansiyel yok ki. Yükü nasıl arttırıp azaltayım? Yük potansiyele bağlı olarak artar azalırdı. Bu sabit. E bunun ne olduğunu görmüştük? Azaldığını gördük. O zaman gençler potansiyelin de kendi içerisinde artması gerektiğini söyleyeceğiz. O zaman Q'ya diyorum ne olur? Değişmez. Potansiyelimiz ne olur? Artar. Elektrik alana bakıyorum. Elektrik alanımız V bölü D denilen bir ifade değil miydi? Evet. Bunlar aynı oranda artmıyor mu? Bu artıyor ama D de artıyor. Bu arada mesela diyelim ki bunu iki katına çıkardım. C yarıya düşer. C yarıya düşerse bu iki katına mı çıkar? Evet. O zaman burası yine sabit kalacak. Yani elektrik alanımız ne olmaz? Değişmez şeklinde söyleyebiliriz. Şöyle bir ifade oluşmasına, acaba elektrik alanı hiçbir zaman değişmiyor mu? Değişir gençler. Hani sordum soru bunu gerektirmiş. O yüzden. Öyleyse iki tane önemli sorum vardı. İkisini şöyle yorumluyorum. Eğer pil bağlıysa potansiyel değişmiyor. Şunun gibi pilimiz bağlıysa potansiyel değişmez. Pilden ayrılmışsa yük miktarım değişmez. Ona göre diğerlerini yorumluyorum. C'nin de zaten levhalara yapılan ifadelere göre değişir. Peki diğer bir örneğimiz. Bölgelerde kondansatör nasıl değişir? Birinci bölgede bu A bölü D denilen ifade, yani C denilen ifade epsilon sıfır çarpı A bölü D ifadesi. Burada A bölü D'nin oranı sabit midir? Evet. O zaman ilk bölmede, yani birinci bölgede değişmez yorumunu söyleyebiliriz. Peki bu arada yukarı doğru gittiğine göre A değeri artmıştır. O zaman burada ne değer? Artar yorumunu söyleyebilirim. Burada da haliyle azalır yorumunu yapabilirim. Kimden bahsediyoruz? Sığaçtan bahsediyoruz. Peki bu dersimiz bu kadar. Hemen ardından diğer ders devam edecektir. Sağlıkla kalın, görüşürüz.